Hepinize merhabalar. Efsane Beşiktaş Şampiyonlar Ligi serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümümüzün ilk maçında Lokomotiv Moskova ile evimizde oynayacağız. Hemen maçımıza geçelim. Kadromuza bir göz atıp maçımıza başlayalım. Bir önceki bölümü izlediyseniz eğer kadromuzu hatırlayacaksınızdır. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde. Rakip kadro bir değişik dizilişte şu anda. Umarım bizi şaşırtmazlar. Maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi stadyum ağzına kadar dolu tabii ki. Kaptan Oğuzhan Özyakup ve rakip takım kaptanı Corluka diye tahmin ediyorum. Ve Cenk'in vuruşuyla başladık maça. Güzel bir maç olsun istiyoruz. Quaresma, bir önceki maçta yaptığın hataları yapma lütfen. Haydi bakalım Cenk. Talisca, Quaresma, ortala. Cenk! Az daha atıyorduk. Arkadaşlar bir önceki bölümde Cenk'in Şampiyonlar Ligi'nde attığı golü atmaya çalışacağız demiştim. Az daha o tarz bir şeyler atıyorduk. Kaç. Haydi Cenk. Cenk! Ananı satayım ya. Of. Arkadaşlar çok güzeldi pozisyon da. Gitti direkten dışarı çıktı ya. Talisca. Atar mısın? Tekrar. Çok güzelsin Quaresma. Sert kes. Ananı satayım, nereye kestin ya? Abi adamın ayağına keseceği topu gitti nereye attı ya. Bu Quaresma bizi bitirecek arkadaşlar. Ya yükseltecek ya bitirecek yani. Ulan Cenk, o nasıl kafa? Bir yandan da bazı şeyleri anlatamıyorum arkadaşlar. Söyleyemiyorum. Çok hızlı gelişiyor çoğu şey. Eğer bir kusurumuz varsa affola. Yapmayın bunu. Bunu yapmayın. Yapmayın bunu işte ya. Miranchuk. Bu olmadı işte. Bir an önce toparlamamız lazım.
Gördüğünüz gibi saçma sapan bir gol değil bu. Gayet güzel kaçtılar oraya. Ama biz bu şekilde kaçamıyoruz işte. Mesele bu. İlk yarı 1-0'lık mağlubiyet diyelim. İlk yarının sonucu mağlubiyet bizim için. Ama ikinci yarı her şeyin farklı olmasını diliyoruz. Hücum sonrası hemen topu kapabilsek çok güzel olacak da yapamıyoruz onu. Gegenpress dediğimiz olaydan bahsediyorum. Oğuzhan. Helal sana. Cenk artık bunu bitir. Cenk bunu bitir Cenk. Cenk be. Adam direklerle oynuyor ya. Helal sana be. Of. Bir an dedim bu da direk. Sonradan önümüze düştü Allah'tan ya. İzliyorsunuz tekrardan şu anda. Oğuzhan'ın güzel pası. Cenk yine gitti direğe vurdu ilkinde ya. Ama ikinciyi attı golü. Tebrik ediyoruz onu da. Hemen devam edelim. Eğer bir isteğiniz, bir öneriniz varsa bunu da yorumlarda belirtmeyi de unutmayın. İyi seyirler. Ananı satayım Quaresma ya. Çok güzel almıştık dedim de Quaresma yine sıçtı batırdı. Helal Babel. At. Tekrar. Cenk. Cenk. Kaleci kim ya bu? Şu kaleci kim? Ben onu bir çözemedim. İyi bir kaleci çünkü. Helal Atiba. Ver. Babel orada mısın çocuğum? Babel o nasıl pas ya? Arkadaşlar forvete Babel'i alıp ya Caner o ne Caner? Hemen bir oyuncu değişikliğimizi yapalım. Cenk Bay... Oo, Quaresma da yorulmuş. O zaman Quaresma'nın yerine Lens'i alalım. Oğuzhan'ın yerine de Tolga'yı alalım arkadaşlar. Bu şekilde bir değişikliklerimizi yapalım. Cenk at arkaya. Attın mı? Talisca. Top bizde mi? Bizde kalmadı. Atiba dokun. Gökhan. Oğuzhan Özyakup. Talisca. At bakayım Cenk. Babel be. Yetişsen ona var ya.
Güzel yere. Hocam foul. Hocam foul. Güzel yer. Talisca hadi be. Haydi be Talisca. En iyi serbest vuruşçumuz Talisca'dır diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Tabii ki Talisca. Onayladık. Deneme 1-2. Ya of. 90+1. Değişikliklerimiz de gerçekleşmedi herhalde. Yok, gerçekleşti de. Gerçekleşti ve maç bitti. Üçüncü maçımız gruptaki beraberlikle sonuçlanıyor arkadaşlar. Hemen gruptaki durumumuza bakacağız. Ve üçüncüyüz şu anda. Lokomotiv Moskova ile berabere kalmamız bizim için kötü oldu. Devam edelim hemen. Lokomotiv Moskova deplasmanına gidiyoruz. Bu maçı kazanırsak çok güzel olabilir bizim için. Kadromuz aynı. Quaresma yerine bu maçta Lens'le başlasak nasıl olur? Onu denemek istiyorum arkadaşlar. Lens hızlı mı? Bakalım hemen ona. Lens'in de pek hızı yok. Quaresma ondan daha mı hızlı? Yok. Lens'le başlayalım bir. Duruma göre ilerleyen zamanlarda Quaresma'yı alırız arkadaşlar. Evet. Lokomotiv Moskova'nın stadyumundayız şu anda. Deplasmana geldik. Eğer bu deplasmandan galibiyet alamazsak bizim için cidden sıkıntı olacak. Fabri at hemen. At hemen Fabri oraya. Nereye bakıyorsun? Dokun. Lens at oraya. Git Talisca. Ver. Cenk. Vur be. Babel be. Yetiş be ona be. Tüh, ananı satayım senin. Ulan be. Pozisyona bakın. Güzel pozisyon kaçırdık yalnız. Kaleci de bala göte kurtarmış o topu ya. Ortala bakalım Talisca. Vur Gökhan. Ulan Lens helal size be. Ulan dokundu orada gitti. Gizli golcü Lens. Haydi bakayım. Hadi bakayım. Bravo size, bravo. Orada kafaya çıkan da Gökhan herhalde. Aynen, Gökhan kafaya çıkmış. Lens dokunmuş orada, bir ayağını sokmuş oraya. O şekilde 1-0 öne geçtik. Arkadaşlar bir de bunun sıkıntısı şu. Takımda böyle alıp götürebilecek bir oyuncu yok yani. Bir kanat mesela. Fenerbahçe kariyerinde Semih de o konuda iyiydi. 84-85 hızı vardı. Aynı şekilde David de iyiydi. Alıyordu gidiyordu. Bir de biraz da Carlos vesaire kanat bek olarak iş görüyorlardı. Ama şu anda bu takımda öyle alıp götürebilecek hızlı pek oyuncu yok.
Yani biraz Babel var. O da yaşlı olduğu için çok çabuk yoruluyor. Bir gol daha bulursak çok güzel olur. Helal. İndir. Talisca! Uzaklardan denedik de kaleci yine kurtarıyor. Kalecide biraz da olsa iş var yani. Haydi Caner. Haydi Cenk. Haydi Cenk. Yine kaleci ya. Bu kaleci iyi çıktı arkadaşlar. Kaç pozisyondur kaleci güzel kurtarıyor yani. At bakayım. Gidebilir misin? Gidemez tabii ki. Gidip gidemeyeceğini zaten anlıyorsunuz arkadaşlar. Haydi Lens! Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Dakika 75. Bakalım Lens yorulmuş. Quaresma'yı alalım. Bu şekilde devam edebiliriz. Lens bugünün golünü atan isim. Çok kötü bir performans sergiledi mi? Hayır. Yapmayalım. Yapmayalım. Fabri alırsın. Of. Çok tehlikeli bir pozisyon atlattık arkadaşlar. Göreceğiniz üzere. Tosic'in hatası. Allah'tan dışarı vurmuş. Yani kaleci de dokunmamış topa. Gördüğüm üzere. Yok, dokunmuşuz. Dokunmuşuz topa. Ağır çekim kaydında göremedim. Vur Atiba. Quaresma dokunacak mısın? Nerede? Quaresma beyefendi, hadi daha iyi bir performans bekliyoruz senden. Takımın yıldızı olması gerekirken of. Yapmayın ya böyle şeyler. Hocam fol. Hocam fol. Hocam ananı senin hocam, ananı. At bakayım. O istediğimi yapamadım. Quaresma'ya doğru atmaya çalıştım da içerideki Quaresma'ya gitmedi top arkadaşlar. Yetiştiremedik. Neyi başaramadın?
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu. Lan sen benim elimde tuttun iyi beni buradan yukarı çekmedin ulan. Ben boğulum çekmedin beni. Sen de Mahmut. Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım? Gülme oğlum şerefsiz.
Güzel. Dakika 88. Gidip bu pozisyonda eğer gol yersek cidden küfür edebilirim arkadaşlar. Çünkü son dakikalarda gol yemeyi seviyorum ben. Nedense öyle bir alışkanlığımız var. Yapmayın. Çocuklar, kendi adamımızı kendimiz düşürüyoruz ya. Talisca kes onu. Beyler atlatın şu pozisyonu. Hadi maç bitecek ya. Ve maç bitiyor. Biraz şansa, biraz iyi oynadığımız şekilde, biraz oyuncuların becerisiyle bu maçı 1-0 kazandık. Güzel oldu. Galiba puan sıralamasında da ikinci sıraya oturmuş durumdayız diye tahmin ediyorum. Maçın adamı tabii ki Lens. Cenk bugün çok kötü oynadı. Hemen bakalım. Evet, ikinci sıraya oturduk. Real Madrid tabii ki Slavia Prag'ı yendi. Bu gruptan çıkarsak zaten ikinci olarak çıkacağız. Bakalım arkadaşlar. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Hemen bakalım bir dahaki maçımıza. Real Madrid'le içeride oynuyoruz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde dediğim gibi hem Real Madrid'le içeride oynayacağız ve Slavia Prag'la bir maçımız daha var. Her şey bu maçlara bağlı. Bu maçlardan güzel sonuçlar alırsak Şampiyonlar Ligi'nde son 16'ya çıkmış oluruz arkadaşlar. Bu kanala obsesif olmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.